Herkese iyi günler.
Efe gel bakayım oğlum.
Efendim baba.
Ne o gece gelmeler? Ha? Yine neredeydin?
Anneme söylemiştim. Seviye tespit sınavı var, ona çalışıyoruz bu hafta.
Söyledim ya Salih.
Aman da çok çalışır ya. Çıkar bakayım o gözlüğünü. Çıkarsana oğlum o gözlüğü. Ne o? Yüzüne de mi dövme yaptırdın?
Ne dövmesi baba?
E kim dövdü o zaman?
Yok, dün baskette top geldi.
Ah be oğlum. Gözünüzü çıkaracaksınız o topu oynarken.
Yok anne ya, bir şey yok. Hemen buz koyduk. Akşama bir şeyim kalmaz. Hadi ben geç kaldım ya.
İyi iyi yıka hadi. Bir büyüğüne bak, bir buna bak. Sanki bu bizim oğlumuz değil. Kalkmadı mı Metin?
Devriyesi vardı gece, gelir birazdan.
Vukuat yok, bir alt yok. Arabada oturmaktan her tarafım tutuldu vallahi.
Vukuat olmaz. Alsancak değil. Alış artık buraya.
Eve gideyim bir yatacağım. Bir dahaki nöbete kadar kalkarsam namussuzum.
Önce bir eve gidebilseydik. Ya bas artık, bas.
Oğlum selektör yapsana şuna, çeksin sağa. Hadi.
Size ehliyet verenin de. Dur! Ne yapıyor bu ya? Dümdüz yolda bu nasıl araba kullanmak hanımefendi?
Siz niye giriyorsunuz ki o kadar dibime? Belli ki bir arıza var. Korusanıza mesafenizi. Of, adamcağız da çarpmış. Ne olacak şimdi? Niye bakıyorsunuz? Konuşsanıza. Tabii kadın şoför görünce ya sıkıştırırsınız ya da böyle bakarsınız.
Hanımefendi konuşacağınıza polis çağırsanıza. Ne olacak bunun hali?
Tamam, ben öderim zararınızı. Öğretmenim, okula geç kalacağım. Uğraşamam.
Nereden bileyim ben? Ya daha sonra bulamazsak sizi? Ben polis çağırıyorum.
Kimseyi aramıyorsun. Okula yetişeceğim diyor, duymuyor musun?
Sen kimsin be?
Polis. Tamamdır hoca hanım. Siz telefonunuzu verin. Sen de ver kardeşim telefonunu. Ben her şeyi halledeceğim. Hanımefendi ileriye sağa çekin. Kitleyin. Biz sizi okula bırakalım.
Vallahi Allah razı olsun, ne diyeyim. Sağ olun.
Oğuz hadi atla sen de.
Oğlum başıma çok kötü vurdum ya.
Kemerini taksaydın.
Çok yardımcı oldun.
Ya birader affet işte ya. Bak ben nereden bileyim sizinkilerin eve erken geleceğini ha? Ya kardeşim bak şebeye döndüm ya, görmüyor musun? Ya bir gül bir laf söyle. Ya sabahtan beri hiçbir şey söylemedin. Bari nereye gidiyoruz onu söyle ya.
Ben Mine'ye gidiyorum efendim. Siz kimsiniz?
Ya Deniz, hocam, hacı, arkadaşım birader. Ya niye böyle yapıyorsun ya?
Ya gör de anla nasıl bir duyguymuş. Dün geceden beri annem de bana böyle davranıyor. Sanki hiç yokmuşum gibi.
Çok kızdılar değil mi ya? Ne dediler?
Daha bir şey demediler. Akşama konuşacaklarmış.
Ha müzakereler daha başlamadı yani.
Bilerek yapıyorlar. Mahsus akşam bekliyorlar ki vicdan azabım tavan yapsın diye.
Ya birader sizinki de tam sitcom ailesi ya. Bizde olsa direkt aksiyon. 3. sınıf.
Sana öyle oğlum. Sen adam değilsin ki. Sor bakalım Metin abi de öyle mi büyütmüşler?
Sen ona ne bakıyorsun hocam ya? Onun vur ensesine al lokmasını.
Yuh. Adam polis be oğlum.
Ya bırak ne polisi ya. Şurada bir kız görsün, 2 dakikada eli ayağına dolaşır onun ya.
Allah bilir sen oğlanlarla da konuşmaya başlamışsındır. Anan da böyleydi. Her türlü haltı yer, sonra sesini çıkarmaz, beni el aleme rezil ederdi. Biz buraya boşuna mı taşındık? Yok çocuk aldırmalar. Tövbe tövbe tövbe. Eğer sen de ananın yaptıklarını yapacak olursan seni affetmem. O ananı da affetmemiştim. Seni hiç affetmem.
Ya şimdi bizi niye buraya getirdin ya?
Günaydın Ayşe teyze. Biz Mine'yi almaya gelmiştik.
Günaydın da evladım. Mine çoktan çıktı. Bundan sonra dedesiyle gidecek okula artık.
Hay Allah. Oldu biz gidelim o zaman. İyi günler.
İyi günler.
Aldın mı cevabını?
Yürü abi yürü.
Sen yürü.
Alo Efe. Yok geliyorum ben de. Siz neredesiniz? Mine mi?
Tamam okulda görüşürüz hadi.
Tamam görüşürüz. Geliyormuş. Ya sizin bu kızla aranızda ne var şimdi ya? Ha? O değil, arada ben kaldım ya.
Aslı galiba Mine'yi kıskanıyor.
Konuşayım ben onunla da ne kıskanıyor ki abi? Sevgili değilsiniz, bir şey değilsiniz.
Orada yanılıyorsun işte.
Ne yani, sevgili misiniz?
Aslı'yla değiliz tabii ki ama.
Ha, Mine'yle. Tabii ya. Dün akşam siz beraber bir yerlere kayboldunuz. Ulan yoksa...
Biz zaten seninle konuşmuyorduk değil mi?
Oğlum var ya, Allah yarattı demem, akıtırım pekmezini ha. Çabuk anlat bana ne oldu?
Yetiştirdik galiba hocam.
Yetiştik sayılır sayenizde. Teşekkür ederim.
Siz yenisiniz galiba. Hani genelde hocalarımızı biliyoruz ama sizi hiç görmedik.
Evet, yeni sayılırım. Yaklaştık sayılır. Siz içeri girmeyin boşuna, ben hemen kapıda inerim.
Yok olur mu canım, girelim.
Şş, birader hadi. Hadi anlat şunu artık ya.
Tamam. Sana dün geceyi anlatacağım ama sen de bana yardım edeceksin. Anca o zaman affederim seni.
Tamam oğlum, benden laf çıkmaz bilmiyor musun?
Laf çıkmasıyla ilgili bir şey değil be oğlum. Yardımın lazım yani kızlarla ilgili.
Tamam, kız mevzu benden sorulur.
Güzel. Oğlum bak şimdi ne diyeceğim. Biz dün akşam Mine'yle yani nasıl desem biraz fazla yakınlaştık.
Oha.
Yok be oğlum. Öpüştük yani.
Oho! Siz o satırları okurken biz de Koray'la öpüştük. Baksana halime.
Tamam bırak şimdi zevzekliği, dinle. Ben tam şey yapamadım yani. Olmadı. Beceremedim öpüşmeyi.
Hayda. O niye abi?
İlk defa öpüşüyorum oğlum.
Nasıl? Sen Aslı'yı da öpmemiş miydin?
Aslı mı? Ne Aslı'sı ya?
Ağacın altında onu öpmedin mi sen?
Of be oğlum. 5 yaşındaydık o zaman. Aynı şey mi?
Ne bileyim abi.
Oh. Günaydın Aslı.
Günaydın Aslı, ne haber?
Günaydın Efe'cim. Ne o gözlük? Sakın.
Ya aynen ya. Bugün okulun en renkli siması benim.
Yalnız bir şey söyleyeyim, Mustafa Sandal gibi olmuş.
Ne? Ya benden ancak Mustafa Gondol olur kızım. <laughs>
Bize günaydın yok mu aslanım?
Hayırdır? Mine yok mu?
Laf karıştırma şimdi. Neredeydin dün akşam? Arıyorum seni, açmıyorsun.
İşim vardı.
Ne işi bu akşam akşam?
Size var ya, şimdi burada çok güzel bir meydan dayağı çekerim. Hatta derim ki bu da size ders olsun. Ama dersi derste dinleyelim değil mi arkadaşlarım? Ha? Hadi bakayım, hadi.
Şimdi okullu birine benzedin işte. Bundan sonra hep böyle olacak. Bir daha bana kadın berberi arattırma. Unutma, çıkışta seni burada bekleyeceğim.
Mine!
Ne oldu Özgür kızımıza? Havası sönmüş.
Ama ne bileyim kızım ya. Hadi bak şiar bekliyor, yürü gidelim.
Aptal sarışın.
Hayatım Hafize de geldi. Hadi geç kalmayalım.
Tamam, tıraşımı olayım, çıkıyoruz.
Günaydın Hafize, gel.
Hoş geldiniz Leman Hanım. Yok gelmeyeyim. Ben bir şey rica edecektim.
Buyur, hayırdır?
Malum bizim Kamil'in işleri düzenimizi bayağı karıştırdı. Başka yerlere de koşturmam lazım. Bir müddet benim yerime Canan gelse nasıl olur diyecektim.
Merhaba Leman abla.
Merhaba Canan.
Vallahi bir müddet böyle olursa duacınız oluruz Leman Hanım.
Ah Hafize, ah. Kendi elim gibi olur dersen sen bilirsin.
Sen hiç merak etme Leman abla. Annemi aratmam inşallah.
Peki bakalım. Öyle olsun.
Ben işe koyulayım o zaman.
Ay Allah razı olsun sizden.
Aslında ben sana kırgınım Hafize. Evi Deniz'i sana emanet ettik, gittik, bir döndük. Evin içi mahşer yeri gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.